Selamün aleyküm arkadaşlar. Genel olarak, Orta ve Batı Afrika'da görülen virüs, başka virüslerde olduğu gibi, çoğunlukla hayvandan insana geçişler oluyor. Afrika'daki virüsün de iki tipi var. Bunlardan biri, Orta Afrika'da, Kongo civarında. Diğeri de Batı Afrika'da. Maymun çiçeği virüsü, insandan insana, vücut sıvılarından geçebiliyor. Buna solunum yoluyla, ağızdan çıkan sıvılar da dahil. Ama bu virüs, koronavirüs gibi, havada asılı kalabilen bir virüs değil. Çok yakın bir temasta olmak gerekiyor. Yani, enfekte olmuş ve semptom gösteren kişiyle, fiziksel bir ilişkide olmanız lazım. Virüsün bir kuluçka evresi vardır. Bu kuluçka evresi, 21 güne kadar çıkabiliyor. Ama virüs, kuluçka devresinde, bulaşıcı olmuyor. Bu virüsü, koronavirüsten ayıran, çok önemli bir özellik. Virüsün bulaşması için, semptomların bir miktar başlamış olması lazım. Virüsün, cinsel ilişki sırasında geçme olasılığı da var, son vakaların, biraz ona yönelik olduğu da düşünülüyor. Bunun, nadir bir durum olduğu da düşünülmektedir. Peki semptomları neler? Bir süre sonra, vücutta, lezyonlar, döküntüler oluşuyor. Genelde, içi sıvı dolmaya başlıyor. Biraz, su çiçeğine de benzer ama, çiçeğe daha çok benziyor. Lenf bezleri büyüyor. Virüs, o lezyonların içindeki sıvılardan da geçebilmektedir. Allah, cümlemizi muhafaza etsin. Amin.